Evet arkadaşlar, Galatasaray Trabzon maçı başladı. Süper Kupa maçı. Ligimizin ilk maçı bu arada. İnşallah güzel maçlar seyrederiz. Şöyle kavgasız, dövüşsüz, hakemsiz yeni bir yıl maçlar, yeni yılda yeni maçlarla seyrederiz. Güzel bir maç olması dileğiyle. Gönlümden geçen skoru da söylüyorum hemen. Yani Galatasaray sanki 2-1 kazanacakmış gibi içimde bir his var. İki takımda çok eksiği var. Ondan dolayı söyledim. İki takıma da başarılar diliyorum. Buyur Mertciğim.
Vallahi arkadaşlar ben de Eren geri dönmüş lan.
Geldi! Eren geldi.
Eren geri gelmiş.
Eren geldi, Eren geldi. At lan Mauro! Ah lan Mauro!
Vallahi baba bilmiyorum, hiç skor kestiremem açıkçası ya. Çok kesti. Bir de Süper Kupa maçını nasıl, ne kadar ciddiye alırlar, ne kadar önemserler onu da bilmiyorum ya.
Ya Trabzon ciddiye alır da bizimkiler alır mı onu bilmiyorum işte.
Trabzon da ikinci sırada. Trabzon da bence çok önemsemeyebilir.
Ya abi gel şuraya gel. Üçüncü sırada değil mi lan? Siz değil misiniz ikide?
2, 3 pardon. 2 ya da 3 işte. Yani çok bir puan farkı yok.
Şerefli ikinciliğinizi koruyun oğlum ya. Yapmayın. Sakın vermeyin kimselere. Vermeyin babam. Anam gidiyor Barış'ım. Barış'ım at hadi oğlum.
Barış sakatlanırsa Lookman Galatasaray hayırlı olsun deriz.
Zaten Barış'ın taliplisi gene gelmiş. Meşhur bizim şu meşhur bir Neo kulübü yok muydu? Gelmiş gene. Aha! Offside değil lan.
Belli olmaz. Offside olmayabilir.
Offside yok lan. Ah, offside yok lan.
Offside.
Offside'miş lan.
Uğurcan da kaleye gelen ilk golü yiyor.
Bu da yedi.
İlk şutu yiyor.
Buna da talipli var.
Ben vallahi Galatasaray'ın olsam yabancı alırım ya. Siz de yerli kaleci tutmuyor hiç.
Buna da talipli var.
Bakalım VAR'a gider.
40 küsür milyon euro veriyorlar.
Offside.
Offside ya.
İşte yeni offside'da bu mesela offside olmuyor.
Ha, full gövde geçecekmiş.
Mesela bana saçma geliyor abi, o kadar da olmasına gerek yok.
Çok uzun inceliyoruz ya. Oyuncuları soğutuyorsunuz. Maç soğuyor. Abi basit şeyleri bekletmeyin ya. Zaten hava soğuk.
Aha gol.
Aha gol. Anlamlı avradını.
Aha.
<laughs>
Sane iyi oynuyor ya.
Oluyor. Sen ne diyorsun ya? Nasıl tıraşladı gördün mü ya? Abi bu işte bu kafası çalışan adamlar bambaşka ya. Ya şöyle vücuduyla kafası çalıştığım adam var ya, bambaşka oynuyor. Aha.
Ama yıllarca Bayern oynatır mı yoksa?
Tabii canım. Hey, gitti ha vallahi çok iyi yaptı herifler. Sen orada bekliyorken.
Of!
Adam
Direkten döndü top. Direkten yana bu çıktı.
Bak baba işte bu vuruşlar hep yapıyor.
Gol. Vay anasını avradını. Oğlum bu da çok net pozisyon.
Kaçırdı la. Çok kaçırdı ya. %100'lük golü kaçırdı.
Bu da çok net. Yok baba kaçırdınız pozisyon ya. Başka hangi pozisyon var kaçırdınız?
%100'lük pozisyonu kaçırdı diyorum.
Yok çok kaçırdı deyince.
Yok çok kaçırdı. Çok %100'lük golü kaçırdı.
Çok net bir pozisyon.
He, aynen.
%100 gol aynen öyle. Çok güzel güzel koşu atmış.
Offside de yok.
Sara da güzel pas atmış. Bu pozisyon gol olması lazım mesela.
Şu %100'lük goldü la.
Net. Yani bunu kaçırmaması lazım.
Bak mesela burada direkt şut çekmene bile gerek yok.
Çok rahat bir plase burada vururmuş.
Tabii canım aynen öyle.
Ayak içi plase vuracağım burada o.
Aynen öyle.
Burada sert şuta gerek yok ki.
Tamam. Tamam.
Gol.
Tamam. İşte bu. Ya sabahtan beri bak bunu bekliyorum. Baba işte bu. Ya biz çakacağız çakmaya da <laughs> bir istek arzu bir türlü çoktu. Abi bir şey söyleyeyim ya. Şu sahne var ya yemin ediyorum oynuyor ya. Vallahi oynuyor. Barış da iyi vurmuş la.
Yalnız Salah'ın de burada önemli bir.
Evet.
Vallahi yalan demiş Barış ya.
Tabii canım alat dedi. Aferin. Bu yeni gol sevinciymiş Barış'ımızın.
Rey Mysterio. Herkes bilmez bunu.
Vallahi ben sana söyleyeyim Trabzon çok şey oynuyor böyle ya. Hatalı oynuyor yani ben bilmiyorum. Bir tane iki tane oyuncuyla mı maçı çeviriyorum ya? Of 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 of. Aferin Yunus. Çok iyi düşündün. Tamam. Güzel. Icardi sen bitir artık onu.
Bitir artık.
Ve gol! Eren! İşte bu!
Senin
<laughs> Eren Elmalı, Mauro Icardi güzel düşündü. Vurmadı bak. Kibirlik yapmadı, enaniyetlik yapmadı. Adam bak vurmadı. Direkt gelen adama verdi. İşte bu be. Offside de yok. Aferin lan Yunus. Çok iyi pas.
Icardi'nin pası güzeldi.
Aynen bak. İşte orada vuracağım diye orası. Bak görüyor musun? Ne kadar güzel akıllılık yaptı.
Bak top ayağına gelirken kafasıyla önce bir arkasına bakıyor.
Yemin ediyorum bak. He.
Dikkatini çekti mi Icardi'nin?
Aynen. Aynen aynen.
Top ayağına gelirken bak arkasına bakıyor. Bir daha kimse gelip gidiyor mu diye. O dikkatimi çekti. Mesela yoksa o adam nereden görecek orada?
Nereden göreceksin değil mi? Kerem'e nasıl attıydı? Arkasına bakmadan bize Kerem'in geleceğini biliyordum. Topuk pasıyla attıydı.
Bu gol mesela bence Icardi'ye yazar.
Aynen. Ya Icardi'nin zaten bu şeyleri var ya.
Mesela bu golde işte mesela Osimhen olsa gol olmazdı. Mesela bu da böyle bir gerçek.
Bunu yapmaz Osimhen.
Osimhen olsa bu pozisyon gol değildi mesela.
Emin ol yapmaz. Aynen.
İşte herkesin farklı özelliği var.
Doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Galatasaray 2-0 önde. Ne kadar Icardi'yi kötülesem de, ne kadar yani Icardi'yi yerden yere de vursam ama adamın kafası felaket zehir gibi çalışıyor ya. Yani bir Osimhen'de var ya şu Icardi'nin Osimhen'de yemin ediyorum yani şu kafası çalışacağı kadar olsun dehşet para yapar. Daha bak 70 mi? 200 milyon dolar yapar. Yani öyle söylüyorum. Ama işte Icardi'nin prime dönemini daha çok tercih ederdim. Yemin ediyorum bak.
Tabii canım bambaşka bir şey olur.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı unutmuyoruz. Beğenilerimizi patlatıyoruz.
Başlamış.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Galatasaray 2-0 önde. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Bence biraz daha Trabzon baskılı oynayacak. Galatasaray biraz daha geriden ileriye atacak kendini de. Niye eline şey veriyor? Kafadan eline geldiyse çocuğun el değil o. Bir dakika bakalım abi. Çocuk direkt kafadan eline geldiyse, vücuttan eline geliyorsa el değil abi o. Ha, önce eline çarpmış ama. Bak bir daha bakayım dur. Anlamadım ki abi la. Eline el değil mi?
El el. El.
Önce ele mi çarpmış? Tabii kafadan ele gelseydi el değildi ama.
Kafadan ele gelince de elin durumuna göre yani eli ne kadar açık, ne kadar kapalı ona bakıyorlar baba. Oha. 2-1 oldu. Çok güzel dakikada attılar yalnız golü baba.
Yani çok şey geliyor ya. Adamlar geliyordu yani.
Sanki kendi kalesine attı. <laughs> Adam öyle diyor biliyor musun? Aykut Kocaman'la Alex'in arası bozuk tamam mı baba? Örnek veriyorum. 2012 yılı mı 2013 yılı mı ne?
Ha.
Aykut Kocaman'la Alex'in arası bozuk. Alex golü atıyor. Aykut Kocaman hiç sevinmiyor tamam mı? Alex gol atıyor baba Fenerbahçe'de. Aykut Kocaman da hiç sevinmiyor.
Evet.
Adam da şey yazmış o zaman demiş ki Aykut Kocaman tepkisine bakılırsa Alex kendi kalesine gol attı falan diyor. Hiç sevinmiyor ya, üzülüyor ya gol atmasına. Bu da onun gibi bir şey hiç sevinmiyor. Hiç şöyle gaza da getirmiyor. Şöyle duruyor yüzünü dur. Oğlum daha maç 2-1 la. Dakika 54 daha. Hiç de tepki vermedi adam. Bence hiç belli değil gol atacağı. Uyutarak gol attı ya Trabzon. Yani hiç hissetmedim gol atacağını ben öyle söyleyeyim.
Evet.
Ben gol geliyor demedim yani.
Ama bizimki uyuyordu ya o anda.
Hayır. Gol geliyor demedim. Adamlar uyutu uyutu attı böyle sakin sakin. Derler ya belli etmeden.
Şimdi bak bu golden sonra Trabzon da canlanır.
Ya güzel dakikada gol attılar baba Allah var.
Aynen.
İyi dakikada gol geldi yani. Maç kopacak diyorsun. Üçüncü olsa maç kopardı. Üçüncü gol gelse.
Kopardı. Aynen kopardı.
O mesela Barış Alper'in topu direkten dönmeseydi maç 5'e falan giderdi ben sana söyleyeyim.
Tam bırakırlardı maçı.
Tabii canım orada o şey psikolojisine girerdi.
Barış bir tane daha çakar gibi geliyor bana. Gidiyor. Barış bir tane daha çakar dedim. Bak git al.
Faul yapması lazım Zubkov'un.
Yoksa Allah bok etti.
Pozisyon tehlikeli.
Bok etti. Aha.
Faul yapması lazım abi.
<laughs> Şu sahne kadar rahat. Şu sahne kadar düzgün oynayan bir şey yok. Adam!
Orada
Leroy Sané de adam.
Trabzonlu oyuncunun faul yapması lazımdı.
Aynen.
Sarı kart.
Adam yürüye yürüye gol attı lan gördün mü?
Belliydi gol olacağı. Ben sana dedim ya faul yapması lazım diye baba.
He. Aynen. Ben hatta bir dakika önce sana dedim ya defansı patlar.
Daha pozisyon belliyken.
Bizimki atar gol.
Orada faul yapması lazım diyor.
Aynen.
Çok kötü gol yedi.
Doğru söylüyor.
Aslında vurmuş da.
Tutsa. Orada elinde eldiven olduğu için tutamamış biliyor musun? Baba işte eldiven en azından takman da kötü yani o. Elinde eldiven olmasa.
Yunus Sane çok mantıklı akıllı oynayan adam ya. Bak görüyor musun?
Abi defans mal adamlar ayakta uyuyor la.
İki kişi <laughs> iki kişi bir kere oyundan düşürmüş.
Sané iyi oynuyor ya.
İyi oynuyor ya, sen ne diyorsun ya ben. Adama sadece alat diyor ya.
Of.
Aha! Mauro Icardi! <laughs>
Maç 5 oluyor la.
Olacak! Olacak! <laughs> Abi Icardi atmadan, attırmadan durmuyor herif ya. Adam öyle böyle atıyor oğlum lan. <laughs> Vallahi atıyor lan. <laughs> Yani anlamıyorum ya. Ya defansların hatasına bak ya.
Defans hatası. Defans hatası.
Ya bırak da atsın Icardi.
Şu topun geçmemesi lazım.
Yani o Icardi onu artık affetmez ki zaten.
Şu top, evet, o topu geçirirsen adam da atar tabii.
Abi o adam affetmez. Zaten herifin ayağına geldim gol diyor.
Abi defans var ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk finalist Galatasaray oldu. 4-1 yendik. Ya güzel maçtı. Yani Trabzon da hiç iyi oynamadı. Defansı patlak Trabzon'un. Galatasaray'a geldiği top aslında daha çok gol de olabilirdi de. Çok gol de kaçırdı. Hayırlısı diyelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki maç videosunda görüşmek üzere.
Sen ne diyorsun?
Galatasaray'ı tebrik ederim. Güzel oynadılar. Hak ettiler yani %100. Onun için tebrik ederim Galatasaray'ı ve bence bugün maçın oyuncusu da Sané'ydi.
Aynen.
İyi oynadılar.
Maçın oyuncusu Sané.
İyi oynadılar. Tebrik ederim dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Beğen tuşunu tıklıyoruz. Patlatıyoruz hatta. Çok kadar selam.